Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan abi ve hangi belediye başkanı?
Bayrampaşa,
Bayrampasha Belediye Başkanı gözaltına alındı.
Gazi Osman Paşa.
Gazi Osman Paşa. Şimdi il başkanımızın dediği gibi hiçbirimiz hukukun karşısında değiliz. Hiçbirimiz soruşturmanın, denetimin, müfettişlerin asla karşısında değiliz. Bunlar olmalı ve elbette suçu olan da cezasını çekmeli. Ama bu operasyonların hiçbirisi bu amaçla yapılan operasyonlar değil. Al, beklet, biri bir şey söylesin, biri bir iftira atsın, kurtulmak için, dışarıya çıkmak için, çocuklarına kavuşmak için birilerinin hakkında bir şey söyle, dosyaya yaz, ikinci dalga, üçüncü dalga, dördüncü dalga, beşinci dalga, altıncı dalga. Bu arkadaşlar, bu operasyonun yapıldığı artık belediye başkanlarının sorunu falan değildir. Bu tamamen iktidara yaklaşan, 23 yıldır bu iktidar, Türkiye'de iktidar olan siyasal partiyi uzaklaştırıp iktidar olacak Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan operasyonlardır, siyasi operasyonlardır bunlar. Bunu böyle görün. Bunu böyle görün. Ne masumiyet karinesi kaldı ortada, ne gizlilik kaldı ortada. Bakın, gizliliğe uyan da biziz. Soruşturmalarla ilgili, söylenenlerle ilgili çok bir şey söylemiyoruz ama birileri o yandaş basına ulaştırıyor. Televizyonlarda dinliyorsunuz neler olduğunu, kiminle konuştuğunu. Biz bilmeden, hukuk karar vermeden televizyonlar söylüyor. Gizlilik de falan kalmadı yani. Adı gizli. Şimdi burada bizim yapmamız gereken şey şu. Sevgili kardeşlerim, biz hukuk mücadelesi, demokrasi mücadelesi, insan hakları mücadelesi, emek mücadelesi vererek yıllardır sürdürüyoruz mücadelemizi. Sapmadan, eğilmeden bu mücadelemize devam edeceğiz. Ama her zamandan fazla, daha çok birbirimize ihtiyacımız var. İri olmaya, birlikte olmaya ihtiyacımız var. Ben demin de söyledim. Demin de söyledim arkadaşlar. Belediye başkanları kimisinin talebini yerine getirmeyebilir. Kimisine göre doğru iş de yapmayabilir. Ama bunlar önemli mevzilerdir. Bunları kaptırmamak için biz daha fazla birlikte olmalıyız. Birbirimize sarılmalıyız. En fazla birlikte olmamız, dayanışma yapmamız ve asla eğilmeden mücadele devam etmemizin zamanıdır. Bunu yapacağız.
Yolda kalmış galiba ya, araç gönderdiler. Yolda kalmış, şey göndermiş, araç gönderdi.
Hatırlayın, hatırlayın. 5 büyük belediye başkanlığı istifa ettirdiler. Niye istifa ettirdiler?
Herhalde bir şey vardı dedi. Biri yargılandı mı? Yargılanmadı. Peki şu anda, bak yine söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Soruşturmadan, denetimden, müfettişten asla ve asla çekinmiyoruz. Ama Cumhuriyet Halk Partileri yaptıklarınızın onda birini kendi belediyenize yapıyor musunuz? Böyle bir şey olur mu? Bunu vicdan kaldırmaz. Ama biz sevgili kardeşlerim, dimdik ayakta birlikte mücadeleye devam edeceğiz. En yakın seçimde de inşallah partimizi iktidar yapacağız. Hepimizin sorumluluğu bu. Hepimizin en büyük sorumluluğu bu. Kahvede, komşuda, orada burada iyi şeyleri söyleyin. Arkadaşlarınız yükselecek şeyleri söyleyin. Eleştirecek şeyi söylemeyin. Birimle ilgili bir eleştiriniz varsa gelin yüzümüze söyleyin. Bakın bu dönem ne kadar tehlikeli bir dönem. Asla ve asla zaten büyük bir çoğunlukla öyleyiz ama bazen hafif sinirlenen arkadaşlarımız oluyor. Onu da yapmayın. Sevgili kardeşlerim, milletvekillerimize, dışarıdan gelen il başkanlarımıza, sevgili kardeşlerimize, Hatay'dan diyorum, Mersin'de gelmiş ama bizim kardeşimiz, bundan önceki milletvekilimiz, ilçe başkanlarımız, siz değerli kardeşlerim, hepinize şükranlarımızı, teşekkürlerimizi burada sunuyorum. Bizi güçlü tutan, bizi diri tutan sizin destekleriniz. Buna hep birlikte devam edeceğiz ve kesinlikle biz kazanacağız. Kesinlikle biz kazanacağız. Biz kazanmalıyız. Yoksa Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in ilelebet payidar kalmasını sağlayamayız arkadaşlar. Hepinize sağ olun.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Git orayı toparla, biz oraya geliyoruz. Tamam. Bir saat sonra oradayız.
Sağ ol abi. Nasılsın? Sağ olasın.
Hayır hayır. Ceyhan.
İstanbul'a gitmeyeyim, oraya gidin o zaman.